Herkese selamlar arkadaşlar. altı Temmuz iki bin yirmi dörtte oynanan Avrupa Milli maçını kaybettik ve ben çok üzgünüm. Çünkü ilk defa bir maç izlemiştim. Çünkü bildiğiniz üzere kızlar çok maç izlemez ve hoşlarına da gitmez. Aynı benim gibi. Ama sanırım ülkedeki çoğu kız izlemiş ve Twitter'da bununla ilgili bir şeyler yazıyorlardı ve ben çok gülmüştüm. Hollanda'da ile yaptığımız maçta ilk yirmi beş dakikada gol attık ve herkes çok sevindi tabii ki. Golden sonra dedik ki tamam biz bunu alırız, çok mutluyuz. Herkes böyle havaya uçtu. E, içlerinde bir mutluluk, bir gurur böyle. Daha sonra maalesef bir bir oldu. Sonra iki bir oldu ve biz neye uğradığımızı şaşırdık. Ya, o kadar heyecanlanmıştık. Futbolcular çok iyi gidiyorlardı. Ama iki bire getirdiler. Hatta bir tane futbolcu benim bildiğim kadarıyla, yani gördüğüm üzere, e, birazcık dokunmuştu ve onun sayesinde de gol olmuş gibi bir şey olmuştu. Yani onu görmüştüm. Tam anlamam futboldan ama yorumum bu şekildeydi. En son yirmi beş dakika kala, yani uzatmalara gide gide hep bir Hollanda'nın maçındaydık. Yani kalesinin önündeydik. üç dört tane poz olmuştu, pozisyon olmuştu. Ama maalesef olmadı. O an böyle hani dedim olacak herhalde, yapacaklar herhalde. Böyle kalbim küt küt atmaya başlamıştı ama, ama maalesef ne kadar çabalasalar da ne kadar koşsalar da olmadı, başaramadılar. Daha sonra da bazı oyuncular çok dikkat çekti. Saçlarını oynamasıyla, hani diğer oyuncular koşuyor, bu ne yapıyor, saçını oynuyor. Hatta diyor ki bir tanesi, bu tweet'e çok gülmüştüm. Şunu söylüyordu. Ee, Türk milli, milli takımına düzen gelmeli, askeri düzen gelmeli ve herkes subay, subay tıraşı olmalı diye. Bunu gördüm de çok gülmüştüm ve çok komik gelmişti bana. Ben Barış'ı çok tuttuklarını düşünüyorum Hollanda takımının. Hani adamı bir türlü rahat bırakıp da oynayamadığını hissettim yani. Hani böyle sanki adamın kolundan bacağından tutacaklar da gol atmasın diye çabalayacaklarmış gibi geldi. Sonra dedikleri kadar Arda çok güzel bir oyuncuymuş. Çok güzel orta, yani gol atmaları için fırsat verdi. Onu da tebrik etmek istiyorum. Ne kadar duyacağını bilmiyorum ama. Eğer bu maç çok farklı bitseydi, mesela oyuncu değişikliğini daha çabuk yapsalardı belki daha fazla gol atabilmiş olacaktık. Bunu ben bile düşünüyorum ve bunu Twitter'da bir sürü insan söyledi yani. Her şeyin çok farklı olabileceği düşüncesi beni o kadar yaralıyor ki, o kadar üzülüyorum ki buna. Hani bir dahaki hafta belki yine maç izleyebilirdik ama maalesef izleyemeyeceğiz, toparlanamayacağız. Ama eğer maçı kazansaydık emin olun daha kuvvetli olurduk ve herkes elinde bozkurt, bozkurt işaretiyle dolaşmış olacaktı. Çünkü insanlar bu olayla çok mimlenmişlerdi Melih'e ceza vermelerine.
Eğer kazansaydık bence bütün oyuncular bozkurt işareti yapıp Türk halkına selam verebilirlerdi. Ben öyle düşünüyorum. Belki çok hayalperest olabilirim ama. Neyse, benim yorumlarım bu kadardı arkadaşlar. Çok heyecanlı bir milli maç izledim. İlk defa izledim. Ama kalbim çok kırıldı. Keşke kazansaydık. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Belki o zaman daha fazla video atmak isteyebilirim. Bana destek olursunuz ve beraber gelişiriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.